Kiramen Katibin melekleri. Bazı melekler insanların amellerini, hayır ve şer bütün işlediklerini yazmakla görevlidirler. Bunlara kiramen katibin melekleri denir. Yüce Rabbimiz bu meleklerden şöyle haber vermektedir. Hiç şüphesiz sizin üzerinizde bekçiler vardır. Onlar şerefli yazıcı meleklerdir. Sizin yaptıklarınızı bilirler. İnfitar Suresi. Her insanın biri sağında, biri solunda olmak üzere her şeyi kaydeden iki yazıcı melek mevcuttur. Kaf Suresi. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.